Arkadaşlar bugün sizlerle beraber jelibon yiyeceğiz ama değişik jelibon var. Şimdi kamerayı koydum. Eloş. Şimdi arkadaşlar ama waffle yapıyoruz burada.
Arkadaşlar ben şu Şevval'in yeni aldı yurt dışından getirdiği popite hayran oldum sabahtan arkadaşlar. Sabahtan beri ben böyleyim.
Arkadaşlar şimdiki bakın böyle bunun üstüne koyuyoruz.
Oturup yiyoruz ama biz iki kişilik olduğumuz için bölüşeceğiz.
Bölüşeceğiz. Çünkü Ela onu istedi arkadaşlar.
Hadi.
1, 2, 3.
Oo. Sert.
Bakın buna.
Ben de buna bakabilir miyim?
Üstüne bak. Arkadaşlar kesinlikle harika.
Ben muzu çok fazla beğenemedim sanki.
Evet, bu çok güzel değil. Ama çilek harika. Çilek mi sanırım bu, değil mi çilek?
Hı hı. Çilekli bir waffle ekmeği çok güzel. Bunun tam bir kola jelibon tadı. Ben böyle bir kola değil.
Çok değişik bir tadı var.
Hani karamelle kolanın karışımını düşün, bir de sirke koymuşsunuz içine hani. Değil mi?
Ela. Ne diyorsun kızım ya?
Öyle bir his var benim içimde, bilmiyorum. Ya da içine mayonez koymuşlar sanki. <laughs> Hiç eksik olmadı zaten. Waffle'a bakar mısın? Ama sıkın çünkü çok yumuşak ve hemen elimizde eriyor. Ve bu Bebeto'nun arkadaşlar. Bebeto'nun. Ve arkadaşlar ben bunu bakkalda gördüm. Donatlısı vardı, pizzalısı vardı, hamburgerlisi vardı.
Niye almadın? Almamış gıcık arkadaşlar. Arkadaşlar bu jelibon videosuydu ama ben gene cipsten bir katkı olayım.
Bence hiç eksik olmayın peşin peşin hemen. <laughs>
Arkadaşlar bu arada haberiniz olsun. Çok güzel videolar gelecek bugün. Haberiniz olsun. Lütfen videoları sabırla izleyin.
Ve sabahtan akşama kadar gelebilir. Ne yapıyorum?
Gene bir katkı olayım dedim. Ve orbezler.
Elimize döküp biraz baktırsak mı arkadaşlar?
Ama bir su içelim ilk önce. Ve arkadaşlar gene bir şey daha katkı olalım. Bu jelibon yeme videosu değil arkadaşlar. Bana başka video oldu.
Mısır var yapayım mı?
Bilmem, yapsın mı arkadaşlar? Yapsın bence.
Yapıyorum.
Şevval'in dişler çok sivri.
<laughs>
Bir de ben yapayım.